Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Can Arslan YouTube kanalına hoş geldiniz tekrardan. Haftalık kutu açılımlarımız kaldığı yerden devam ediyor. Birazdan kutu açılımlarına başlayacağım. Yine günlerden çarşamba. Karantinanın artık kaçıncı günündeyiz onu sayamıyorum. Bu hafta 5 tane karakterle de weekly'sini yaptım. Haftalık 15 ve üstü key'lerini yaptım. Şimdi en başta Druid'le başlayalım. Artık 15'te ilk videolardan hatırlarsınız işte her karakterimi 10 yapabiliyordum. 8 tane ile haftalık kutu açılımı yapıyordum. Şu anda 15 de artık o civara geldi. Yine karakterlerimi yapabiliyorum ve 5'e çıkarttım. Geçen hafta 3 tane karakterimi yapmıştım. Bu yavaş yavaş artar diye tahmin ediyorum. Druid'i tank oynamayı bıraktım. Çünkü ilk videolardan yine hatırlarsınız ayıyı görmek istemiyorum. Sürekli ayı poposuna bakarak oyun oynamak istemediğim için bıraktım Druid oynamayı. Druid'i healer olarak oynuyorum. Böylelikle healer ihtiyacımı gidermiş oluyorum. Kendi içimde ya healer'da mı oynasaydım dediğim zaman healer'ım olmuş oluyor. Aynı şekilde DPS oynamak istediğimde de Hunter oynuyorum. Keşke yayına girmeden önce bir kere açsaydım oyunu. Unuttum onu açmayı. Şu an gördüğünüz gibi herkes burada. Gelip kutularını açmaya çalışıyorlar. Healer'da zaten healer olarak açacağız. Haste gain geldi. Güzel. Gayet iyi. Healer için oldukça güzel corruption geldi.
Resto Druid'in çünkü main statları Haste ve Mastery. Şu an bu bayağı işime yaradı benim. Şunu falan sildiğim zaman 35'e düşüyor zaten. Bunu silebilirim. Ya da silahtakini silebilirim. 10, 40. Şunu yükselttiğimde yetiyor. Güzel. Healer'a fena olmayan bir item aldık. 14 workshop'ı var. Ama zaten 15 yapacağım büyük ihtimalle bu karakterimle. 471 high level oldu bunun da gözüken. Yani gayet aslında content'e yetişti diyebilirim. DK'yı yeni başladım. Büyük ihtimalle mainleyeceğim ve Undead'i de son görüşleriniz olabilir. Eğer ki N'Zoth'tan silah düşürürsem %100 DK oynayacağım. Bunu kendime artık görev edindim ve Undead'i değiştirmek istiyorum ama ne yapmam gerektiğine daha karar veremedim. Vulpera'lar çok güçlü ama Vulpera'nın görüntüsünü gerçekten seveceğim mi emin değilim. Transmog manyağı biri olarak. Ya Blood Elf'e çok yakışıyor Transmog ama DK'da ne kadar Blood Elf mantıklı onu da bilmiyorum. Vulpera her pack'e girdiğinizde, her bir işte ad çektiğinizde dungeon'larda her yaratığın ilk auto atağını yemiyor. O yüzden çok güçlü. Bu haftanın bütün kutularını açalım. Sonra affix'lere bakarız. Dungeon'da ne affix'ler var onlara bakarız. Bu hafta görevler ne onlara da baktık mı zaten çıkarız sonrasında. Tankta silah düşürdüm. Yani çok iyi olmadı diyebilirim bunun için. Çünkü zaten N'Zoth'tan silah düşürmeye çalışıyordum ama fena değil. 460 yerine 475 silahımız olacak. Master Gain, o da fena değil. Birazcık high level konusunda en azından bizi sürükler diye düşünüyorum. Güzel. DK'yı da adam edeceğiz gibi. Zaten şu Titan Residuum'la girip 460'lık parçalarını da alacağım. Bayağı bir rahatlar bu karakter. Şimdilik şunda kalsın.
Warrior'a geçelim hızlıca. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Bu karakterlerimin hepsiyle assault'ları yapacağım, görevlerini yapacağım. Haftalık işte bu kutularını yapacağım falan. Yine klasik çarşamba günü yoğunluğu diyebiliriz bunun için. Tankta tank olarak açıyorum. Bu da Warrior tankım. 464 gözüken 462 giydiğim. Buna silah, shield onlar iyi olabilir. Trinket de fena değil. Okey olsun madem. DPS trinketi geldi ama zaten Warrior'lar genelde DPS trinketleri kullanıyorlar. Bu da 466'ya çıkardı bir anda. High level'ımızı güzel. Bir tek silah kalkanı çok düşük kaldı bu karakterin. Bir de ayakkabısı düşük kaldı. 2930 olmuş. Şu anda chest alabileceğim. 460 parça. Güzel, fena değil. Bu karakterlerimin hepsini Pandaria'da bırakmışım yalnız.
Şu an bir sorun oldu galiba. Bağlanamıyorum. Biz tekrar deneyelim o sırada. Herkes bu ara yükleniyor oyunlara ve çok sorun yaşanıyor. Birçok oyunda sorun yaşanıyor şu an. Geçen de Riot'ta, LoL'de çok fena bir ping vardı. Düzeltememişlerdi en son. Şu an hala giremiyorum. Hata alıyorum. Arkadaşlar kutusunu açan çıksın, kasıyor şu an. Tamam, düzelttik. Girdik oyuna.
Hunter'da DPS ihtiyacımı gidersin diye kastım aslında. Hani DPS oynamak istersem, böyle tanklıktan ve healer'dan çok sıkılırsam ve ben de öyle trollemek istersem DPS oynayıp diye Hunter kastım. Bence tam klası. Ne düşmüşse mutlu oluruz. Ha, Corruption düşebilir. Crit gain. Şu Corruption yerine mesela. Eldiven düşse güzel olur. Crit'i çağırdık. Güzel. Crit geldi. Ama bu stack crit. Yine de fena değil. Neyin yerine geldi? Healing'in güzel. Buraya gelmesi güzel olmuş. 4340 galiba yetmiyor. 480 almak için ama şunları kırdığımda belki yetebilir. Bilmiyorum. Tam emin değilim. Deneyeceğim. 480 alabilirim diye tahmin ediyorum şu an. Okey. Hunter'dan da bu kadar. Burada da aslında çok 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 iyi değil. O tamam, bunu aldık artık oyun bizde diyemiyorum ama fena da değil. 35 corruption'mış bu arada o. Evet, geldik belalı karakterime. Asla corruption düşüremediğimiz, bütün corruption'larının çöp olduğu ama hala ısrarla oynadığım o karaktere giriş yaptım şu anda arkadaşlar. Ne, henüz yapamadım. Abi nerede WoW her bilgisayarda oynanabiliyor? O seviyede bir oyun diyenler gerçekten çok merak ediyorum. Neyse, kaydederken en azından bu tarz şeyleri yaşamak güzel. Bakın o kadar da şey değil yani. Demek ki görsel grafik bir şey var ki yüklenmiyor.
Ah. Tamam, tekrar deniyoruz o zaman. Evet, girebildim karaktere. Ya şu şeyi çok merak ediyorum. Şimdi Corruption açtık 4 tane. Chest açtık daha doğrusu. Kutuları açtık. 4 tane karakterimle de. İçlerinden ne Twilight 3 geldi, ne Infinite Star 3 geldi, ne Mind Flay 3 geldi gördünüz. Yani bu çıkan insanlara nasıl çıkıyor ben gerçekten anlamadım artık. Şimdi Monk'a da deneyeceğim ve Monk'la kaç haftadır deniyorum. Kaç haftadır her şeyi yapıyorum. İşte 5 tane maskeyle Horrific'te dönüyorum. Sürekli dungeon yapıyorum zaten görebilirsiniz. 2544 oldu raiderio'm. Yani sürekli 15 üstü dungeon yapıyorum. Ama asla böyle hani Corruption, Twilight 3, Mind Flay 3, ne bileyim Infinite Star 3, ben onları hiç görmedim bile oyunda. Var mı yani bilmiyorum.
Yani yine buradan da aptal bir şekilde böyle haste gain, crit gain, bir şey gain çıkarsa zaten Monk'u bırakacağım yani bu gidişle. Çünkü tat vermiyor Corruption olmadığında şu anda. Millet bakalım. Mesela Twilight %23 vurmuş. Bakalım Twilight %8 vurmuş. Bunlara bakmaya gerek yok, zaten full gain Hunter'lar. Ya benim bir Twilight'ım bile %11 vurmuş. Ama bize Infinite Star 2 geldi. Ya bu üçler de gelmiyor mesela bir şekilde. 475 olması sadece sevindirici olur. O da zaten 465'in 475'i geldi diye. Peki birazcık da Infinite Star Monk oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Aslında bu hafta için fena değil. Şimdi onu düşündüm. Boss haftası ve bosslarda eğer ki Infinite Star'ımı stackleyebilirsem güzel bir şekilde fena değil. Ben şunları çıkartırız. Bunlardan feragat ederiz. Zaten hiçbir işime yaramıyor şu an bunlar benim. Statlarımı hatta daha da çöp ediyorlar şu an. En azından bakacağız artık yine abi çok iyi tamam kesinlikle bunu kullanıyoruz değil ama fena değil diyorum. O kadar da kızdırmayalım. Şeyde atabiliriz sonuçta. Your Evidence bilmem ne ne bir şey yapar. AoE damage'lardan daha az yiyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu haftaya gelelim hızlı bir şekilde. Zaten yeterince bekledik dolma sıkıntılarından dolayı. Evet, bu hafta ne var? Tyrannical var. Yani bosslar güçlü olması gerektiği gibi dungeonlarda boss güçlü olur. Teeming var. Teeming nedir? Daha fazla yaratık var içeride. İşte dungeon'a girdiniz. Bir tane pack'te eskiden 5 tane yaratık vardı. O 6 olabiliyor. Bunu zaten öncesinde buradan da görebilirsiniz. Bakarak araştırabilirsiniz. Başka ne var? Kapattık pencereyi. Volcanic var. Nedir volcanic? İşte savaşa girdiniz, fight'a girdiniz. Bir anda etrafta volkan çıkıyor ve yana çekiliyorsunuz. Yani o kadar kolay ki anlatamam. Gerçekten çok kolay bu affix. Yani Volcanic'te sadece galiba cast, hani healer ama healer'da da o kadar cast'lik bir şey kalmadı şu an. İşte mage'ler, warlock'lar, shaman, elemental şamanlar falan üzülüyordur büyük ihtimalle Volcanic'te. Çünkü bir anda etraflarına açılabiliyor. Onda da yine öldürücü değil. Çıkabiliyorlar. Defansif basıp çıkabiliyorlar. Bildiğiniz normal klasik Awakened var ayrıca. Başka da hiçbir şey yok.
Kolay bir haftaya benziyor ama sadece bosslar zor olacak. Bosslarda da oyun oynayacağız. Yani Bloodlust'ı oraya saklayacağız, cooldown'ları oraya saklayacağız. Normal bir sıradan olması gereken Mythic Dungeon haftası olduğunu düşünüyorum. Teaming'den dolayı işte biraz zor olabilir deniyor ama ya add kesmek yerde eğer ki Sanguine bırakmıyorsa, necrotic yapıp işte üstünüze her add'in daha fazla stack biriktirdiği bir şey yoksa bence çok sorun değil teeming. Ya bir tane daha yaratık keseriz, ne olacak yani, hani dümdüz vuracağız sonuçta. Ben bu hafta push haftası yapabiliriz diye diyorum ama Tyrannical olduğu için belki zorlayabilir. Harici hiçbir şey yok. Şarkımız bitmiş. Hemen açtık bir tane. Evet, başka bunlar hakkında bu hafta dungeon yapabilirsiniz. Yapamayan varsa, abi ben weekly mi yapamıyorum diyen varsa da söylesin, yardım edelim. PM atabilirsiniz istediğiniz yerden. Yardım etmeye çalışırız. Yani bu kadar alt karakteri tek başıma yapmıyorum. Bir ekibimiz var ve ekip olarak yapıyoruz. Bu add-on sayesinde de altlarınızda neler var neler yok hepsini görebilirsiniz. Bayağı işlevsel bence bu add-on. Sonunda Blood of the Enemy 3 yapıyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. 3000 kaldı. 3000 sonra Blood of the Enemy 3. Altlara zaten kullanacağım Blood of the Enemy'yi, buna değil ama. Fena olmayan ama çok da iyi droplar almadığımız bir weekly oldu bu da. Talihsizlik diyebiliriz galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Varsa sorunuzu yazın, cevaplarım. WoW korkutucu abi, işte çok fazla olay var diyen varsa da öğretebiliriz. Discord'da alırız. Yani çok zor bir oyun değil. Hatta birçok oyundan kolay. İşte bu aralar şey konuşuluyor, işte 80 lira aylık para mı veriyorsunuz diye sürekli yine konuşmalar başladı. Arkadaşlar para vermiyoruz. Hatta ben uzun bir zamandır WoW'a para vermiyorum. Yani WoW'un game time'ına para vermiyorum. Başka şeylerine yine verebilirsiniz. Mesela race change atıyorum, bu karakterin pandaydı. Pandadan çevirdik. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz ama bu zaten LoL'de de eğer ki kostüm alırsanız orada da para veriyorsunuz. Aynı şekilde. Ya da başka bir işte Counter Strike'da silaha başka bir efekt eklediğinizde ne deniyor orada bilmiyorum. Kostüm diyeyim yine, skin diyeyim. Farklı bir skin aldığınızda ona da para veriyorsunuz. Aynı şekilde burada da eğer ki kozmetik olarak karakterinizi beğenmiyorsanız para verip değiştirebiliyorsunuz. Bu sizin kendinize kalmış. Dediğim gibi görüşmek üzere. Haftaya umarım daha mutlu, daha güzel droplar almış bir şekilde uyanırız. Kendinize iyi bakın. Korona günlerinden hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.